Ben de paşamı uyandırmaya gelmiştim ama kendisi çoktan kalkmış. Umarım okulu da böyle bir an önce bitirirsin ha? Günaydın Neslihan Azimoğlu ve şakaları. Vallahi şaka yapmıyorum oğlum. Bütün yük babanın omuzlarında. Tek başına çalışıp didiniyor adam. Bir an önce okulu bitir ve işlerin başına geç tamam? O da olur inşallah. Sen Azimoğlu ailesinin tek varisisin oğlum zamanı gelecek ve baban sana devredecek o koltuğu. Bir şey soracağım. Bu mu? Bu mu? Ay. Hayırdır oğlum böyle saatlerce hazırlanmalar falan? Hı? Sende bir haller mi var? Her zamanki halim anneciğim. Hı. Ben oğlumun her zamanki halini bilirim. Hı. Sen bugünlerde pek heveslisin okula gitmeye. Hı? Ya hadi hadi. Kaçtım ben. Allah Allah. Evet. Günaydın. Günaydın Ozan'cığım. Merak ettim seni, iyi misin? İyiyim Ozan'cığım, iyiyim. Merak etme. Sen ne zaman konuşmak istersin İpek abla ben buradayım biliyorsun değil mi? Biliyorum canım. Her zaman yanında olacağım. Hiçbir şeyin canını sıkmasına izin verme. Tamam mı İpek abla? Çünkü ben hiçbir şeyin seni üzmesine izin vermeyeceğim. İyi ki varsın Ozan'cığım. Teşekkür ederim. Canım. Hadi geç kalma okuluna git. Görüşürüz. Görüşürüz. Abi ben var ya bir daha blok derse blok derse girmem ya. Bu ne abi hiç bitmedi gitti ders. Şişt, Ozan. Sana ne diyorum de Ozan. De... Duymuyor musun beni Ozan? Neyse gidelim de biraz takılalım bari ya. Ha? Biz Hayda. Ya yürü ya. <laughs> Bize bir müsaade etsene kardeşim. Hadi. Hadi hadi. Bugün öyle oyun oyun yapmadan ciddi ciddi kahve içelim. Hadi. Ya pardon işte çay çay. Eee... Ya Peri kızma buna bu kadar. Peri. Peri! Eri, Peri! Ne oluyor? Bir söylesene. Asıl ben sana sorayım o soruyu. Sana ne oluyor? Ne oluyor ki? Ya Ozan bir de soruyor musun? Sen benim arkadaşıma ne hakla öyle davranırsın? Yani nasıl davranmışım? Konuşmak için müsaade istedim sadece. Bir dövmediğin kaldı Ozan çocuğu. Çok kabasın. Ya tamam haklısın. Biraz sert yaptım galiba. Özür dilerim. Özür dilemen gereken kişi ben değilim Ozan. Şimdi müsaade edersen derse geç kaldım. Yarın görüşürüz. Bir dakika dursan arkadaşım sen. Ya Ozan ne yapıyorsun? Arkadaşım bugünkü hareketim için senden özür diliyorum. Ya bugünkü yaptığım eşeklik için lütfen kusura bakma. Eee affediyor musun beni? Sanırım. Evet affettim. Görüşürüz Peri. Görüşürüz. Eee ikna oldunuz mu Peri Hanım? Eşek oldunuz ama. <laughs> Bak şimdi. Yaptığınız şık bir hareketti. Tebrikler Ozan Bey sizin yanınızda daha iyi bir insan oluyorum. Hep yanınızda kalabilir miyim? Gel bakalım. Sana sıcak bir yer bulalım. Aa! Baharcı. Senin ne işin var burada? Dışarısı çok soğuktu da ben de ısınmak için buraya girdim. Kızdın mı? Aşk olsun Bahar'cığım, niye kızayım? Hey, nasıl üşümüşsün? Anlat bakalım ne oldu? Annem çok kızdı. Yaramazlık mı yaptın sen yoksa? Hayır. Babam bana bir sır vermişti. Annem de onu öğrenmek istedi. Sen de söylemedin tabii. Bak Bahar'cığım, eğer annen sana kızdıysa... Bu sır gerçekten onun için önemli demektir. Yoksa seni üzmek ister mi hiç? Ama adı üstünde sır. Bak Bahar'cığım. Bazen sevdiklerimizin iyiliği için onlardan sır saklamamalıyız. Gerçeği söylemeliyiz. Yoksa bizi istemeden üzebilirler. Peki sen olsan ne yapardın İpek abla? Sevdiğin kişiye gerçeği mi söylerdin yoksa sır saklamaya devam ederdin? gel Bahar'cığım. Elini yüzünü yıkayalım. Üstünü değiştirelim sonra. Gel. Bunu da üstüne al. hı. -hı.